Sus gözünü seveyim.
Yok. Üvey ana daha iyidir Yurttan ablaya. Nurten bakaydın şu çocuklara ne olurdu? Ben çıkana kadar. Ah abla.
Yüzüme bak. Yüzüme bak dedim. Çekilin. Geç çekilin, karışmayın siz. Çekil. Bana bak. Bir daha gözünde tek damla yaş görmeyeceğim. Görmeyeceğim. Üvey ana elinde büyümekten iyidir yurt. Yurtta iki ayağının üstünde kendi kendine dikilebilirsin. Kolun kanadın kırılmaz. Ama üvey ana kansızsa günün birinde tutuverir kolundan, sokuverir bir adamın koynuna. Gıkını bile çıkaramazsın. Kevser, bir daha ağladığını göreyim Kevser. O suratında bu çaresizliği göreyim. Yeminle bozarım şeklini.
Tamam abla ağlamaz. Bitti artık değil mi Kevser? Bitti. Bitti. Vah vah. Başına gelmiş kesin.
Gitmedin mi?
Ağladın mı sen?
Yok. Handan mı geldi rüyana?
Hı.
O kadar şey yapmışsın kadına, hala merak ediyor seni.
Ama sırf ben yapmadım ki ona. O da bana yaptı. Anlattım ya işte. Ama sevdi beni. Önem verdi bana. Ama ben de ona. Ya mesela bir gün geldi bu. Bir pislik vurmuş bunu ama uzun hikaye. Geldi bu ve dedi ben görevi bırakıyorum. Ben de dedim gitme Handan. Ve biliyor musun ne? Gitmedi. Kaldı. <laughs> Ya.
Vay be. Senin bir lafına kaldı yani.
Evet. Hem benim bir lafıma hem Beray hamile diye.
Merak kim?
Beray arkadaşım. Handan gibi ama tabii Handan başka. Ama Beray'ı da çok severim. O hamile. Bebeği olacak biliyor musun? Bahar bebek. Bana tutunmuştu ama şimdi içeride yalnız kaldı. Tabii ya. Bak işte o da var. Ha var ya sen bakma ben böyle gülüyorum ha. Bana iyi geldin. Yoksa böyle içim kıpırdıyor. Çok öfke var bende Hilal. Böyle tırmalıyorlar içeriden içeriden.
Sen de bana iyi geldin.
Ya diyorum ki ulan Ali'ye doğmuşsun. Ha? Kalmışsın böyle tek başına. Girmişsin içeri. Kardeşin başka cezaevinde. Dışarıda nasıl yaşanır unutmuşsun. Kimsen kalmamış cezaevindekilerden başka. Şimdi cezaevi dibimde. Tanıdıklarım içeride, ben burada. Ters. Anlıyor musun? Handan'la konuşamıyorum. Beray'dan, bebekten haber alamıyorum. Ya ters işte. Ters ya. Bu dünya böyle ters, pis bir yer.
Beray'a ulaşmanın bir yolu yok mu?
Ne bileyim. Telefon... Ya telefon etsek. Ya sen bana yardım eder misin?
Nasıl?
Yani ne bileyim ama buluruz bir yolunu, değil mi?
2, 3, 4, 5, 6, 7.
8.
Oho, oh, oh, oh. İçine düşseydin kadının. Ne oluyor? Ne bakışlar gözüm? Çık dışarı. Çık. Geri kalan sayımları alırım ben. Git. Hadi. Geçin içeri siz de. Geç, geç, geç. Geç. Sallanma. Geç, geç. Yürü.
Merak etme. Osman'la buluşma istemeyeceğim senden. Anladık. Öyle ha deyince beceremiyorsun. Artık düşün, bul bir yolunu.
Bekle Zinet Sultan.
Beklerim. Beklerim de. Beklerken de haber isterim. Nasıl, nedir hali? Bildireceksin bana.
Tamam Zinet Sultan, tamam.
Nereden arayacağız? Sende cep telefonu var mı?
Yok.
Ha. Bende de yok. Attım denizin dibine beni bulmasınlar diye. Postaneye de gidemem ben, değil mi?
Ya postaneye gelene kadar yakında telefon kulübesi var.
Ha.
İndir bereyi alnına. Kaşlarını da kapa. E tamam işte bir koşu gider geliriz böyle. Numarayı biliyor musun?
Nereden bileyim? İçeride olan bendim, unutma. Orayı arayacak halim yoktu herhalde.
Tamam alırız bilinmeyen numaralardan. Hadi. Hadi hadi.
Hı.
Nereye?
Tansel Hanım'ın odasına. İmzalaması gereken evraklar var.
Ver. Ben götürürüm. Sen git sevgilinin etrafında dolan. Olmadı bir sayım daha al. Yap bir şeyler. Özlemişsindir.
Girin. Evet.
İmzanız efendim.
İyi görünmüyorsunuz Ekrem Bey.
Şikayet etmek istemem efendim ama çok yoruluyorum evet. Yani neredeyse sadece ben çalışıyorum.